Bu cemaat Yakup'un şeyi altında varlığını sürdürüyor. Ama bir taraftan da kovuşturulduğunu biz bu cemaatin biliyoruz. Neden kovuşturuluyor? Çünkü bir takım sıkıntılar var. Elbette bunlar yani bizim önümüze böyle hazır pişmiş yemek şeklinde gelmiyor. Böyle biz biraz daha okuyup hani acaba ne olabilir, neden kovuşturuluyor? Çünkü Yeni Ahit metinleri ısrarla ve ısrarla bütün hadiseleri dini bir perspektiften sundukları ya da sunmak istedikleri için meselenin diğer boyutlarını pek yansıtmıyorlar. Ama aslında meselenin diğer çok önemli boyutları olduğunu biz Saulus adıyla, Pavlus adında bir tarihsel şahsiyet bu dönemde ortaya çıkıyor. Nasıl ortaya çıkıyor? İsa cemaatine zulmetmekle. İşte o dönemde mesela Stefanos diye bir İsa'ya inandığı söylenen ama Helenistik kanattan geldiği ifade edilen bir cemaat mensubunun linç edilerek öldürüldüğünü görüyoruz. O işte süreçte bazı kayıtlar cemaate karşı Yahudilerin büyük bir kovuşturma başlattığını söylüyor. Tabii bunlar doğru mu, yanlış mı, neresi doğru, nasıl okumalıyız? Bunların hepsi çok ayrı konular. Ben özellikle meselenin burasını şimdi yeni yayınlanacak bir kitabım var. Eylül sonu gibi veya Ekim başı gibi. Meryem oğlu İsa nasıl Tanrı oldu diye. O kitapta tartışmaya çalışıyorum. Yani nasıl okumalıyız? Stefanos'un şehit edilmesinin arka planındaki sahipler nelerdir gibi. Biz bu dönemde aslında muhtemelen İsa cemaatinin kovuşturulmasının arkasında siyasi sahipleri görüyoruz biraz. Neden? Çünkü tıpkı İsa gibi İsa cemaati de sonrasında tehdit olarak algılanmayı sürdürmüş olmalı. Zaten bu işin arkasında, yani kovuşturmayı yapan grubun arkasında yine Romalıların olması, yine Yahudi başkahinin olması, yani yine işgal cephesinin yer alması hakikaten ilginç bir detay ve dikkate şayan bir nokta. Biz işin doğrusu Yakup'un da şehit edildiğini görüyoruz. 62-63 yılları civarında. Ama o dönemde işte cemaatin içerisine Pavlus adında bir şey, yani bugüne kadar başta İsa Pavlus İncil'ler kitabım olmak üzere pek çok kitabımda, makalemde Pavlus'u tartıştım.
Hemen hemen tüm televizyon kanallarında konuştum. Birçok YouTube yayını, birçok bu konuda konferans verdim. Hemen hemen birçok şehirde, yani Türkiye'de, yurt dışında ve Pavlus hakkında az çok herkes benim fikirlerimin neler olduğunu biliyor ve ben de bu görüşteyim. Yani Hristiyanlığın, bugünkü geleneksel Hristiyanlığın ortaya çıkışı noktasında İsa'dan daha önemli bir figürdür Pavlus. Çünkü bir süre önce ölmüş olan İsa'yı ya da sahneden çekilmiş olan İsa'yı işte Mesih başta olmak üzere bir takım kristolojik ünvanlar üzerinden yeniden yorumlamak ve tanımlamak kaydıyla İsa'yı ve öğretilerini özgün bağlamından koparıyor. Tabii nedir bunun arkasındaki saik? Yani biraz önce bahsettiğim bu Helenistik bağlam önemli. Çünkü biz Helenistik Yahudilerin, mesela diyelim ki Herodeslerin ya da diyelim ki Yahudi başkahinlerin Judea eyaletinde, Filistin coğrafyasında öteden beri yaptıklarına baktığımızda bunların mesela çok enteresan bir şekilde yasaya karşı çok lakayt olduklarını görüyoruz. Josephus bunun altını çizer. Mesela Büyük Herodes'e ya da Herodes Antipas'a, işte sonrasında Tetrarşi döneminin hükümdarlarından bir tanesi, atıfla der ki yani Herodeslerin der yasayı ihlal eden işlerine dur diyecek kimse kalmadı. Ki kendisi Helenist bir Yahudi olmasına rağmen uzun uzun Herodeslerin yasa karşıtı ve gerçekten de Yahudileri çok rahatsız eden uygulamalarını anlatır. Efendim Yahudi türü oyunlar düzenlemekten Yahudi tipi şehirler inşa etmeye kadar. İşin doğrusu imparator kültünün o dönemki şeyi İmparator Augustus. Onun Herodes'in tek ilgisi İmparator Augustus'u mutlu ve memnun etmektir. Çünkü kraliyetinin sürmesinin şeyi budur. Bu bağlamda Helenistik kültürün çok uç, çok radikal noktada temsilcileri olmuşlardır Herodesler. Ve biz burada hiç şüphesiz siyasi sebepler görüyoruz. Yani Filistin coğrafyasında Yahudiler arasında Yunan kültürünün ısrarla, inatla teşmil edilmesi, tabii, arkadaşlar takdir edeceklerdir ki Yunan kültürü derken Yunan kültürünün pagan bir kültür olduğunu unutmamak gerekiyor.
Bu kültüre İsa'dan kısa bir süre önce işte Augustus ya da Julius Caesar dönemlerinde imparator kültünün de, yani imparatorların tanrılaştırıldığı bir bağlamın da dahil edildiğini ki yakın dönemde araştırmalar özellikle Pontius Pilatus'un Yahudiler arasında bu kültü de teşvik etmeye çalıştığını ortaya koyuyor. Bunları da unutmamamız gerekiyor.